Herkese selam, ben Storm. Umarım keyifleriniz yerindedir ve güzel bir vakit geçiriyorsunuzdur. İşte bu haftanın ajanı A. Evet, şimdi gelelim VP'lere. Aslında videoda VP yoktu. Video bitti, bu kadar. Görüşürüz, bay bay. Tamam, sadece şakaydı. Evet, şimdi gelelim geçen haftaki Deadlock videosuna. Nasıl, neden, bu nasıl mümkün oluyor bilmiyorum ama hala VP'yi almamışsınız galiba. Zaten video 30 mu 40 kişiler 50 mi? Öyle bir şey işte. O kadar izlendi de. Yani madem bulamadınız ben size videonun o kısmını göstereyim sadece. Lütfen ama lütfen siz benim gibi oynamayın Deadlock.
80 SOVA.
Bakın. <laughs> Asla asla takımınızı oturtmayın. Lan.
Dayı.
Hala görmediniz mi? Peki. Bir de yavaşlatarak göstereyim size. Evet. Şimdi gidip kendiniz videoya bakabilirsiniz gerçekten orada mı diye. Şimdi gidip o kodu alabilirsiniz. Direkt SS alıp bir şeyler yapıp alırsınız artık. Videoyu ilk izleyen kapar bunu. Bu videoda da 1000 VP veriyorum bu arada. Videonun herhangi bir yerine yine çok sakin ya da çok karmaşalı bir bölümde de atmış olabilirim. Haberiniz olsun. O halde videoya devam. Şu line-up'ların bir güzelliğine bakar mısınız ya? Dededen kalma dededen. Bak şimdi bu oku ben büyük büyük bağımdan öğrendim. Bak.
Bunlar bir yere stack'tir ya muhtemelen.
Görüş sağlıyorum.
Bak Ascent'te var ya, şu A lobiyi almak o kadar güzel ki şu ultiyle. Ya anlatılmaz yaşanır. Ben şu Caca öyle bir bağlanmışım ki. Her ajanda oynuyorum bak. Her ajanda.
Ultim hazır. Görüş sağlıyorum.
Elbow arka bak city.
120 kanka.
Help me. Help me.
Yeah, I'm coming bro.
I will come bro, I come baby. Oh my, oh my, oh my god, oh my baby.
Bıçak atmanın zevki bir başka oluyor ya.
Bıçak at bıçak. Adamsın.
Bak bu oku yanlışlıkla attım ama iyi ki de yanlışlıkla atmışım bu arada. Bak siz de benim yaptığım hataya düşmeyin lütfen. Line-up'ınızı custom game'de önce bir deneyin.
Kim atamadı?
Oğlum iki otistik gelmiş line-up atıyoruz ya. İki otistik line-up atmayı bilmiyorum. Sova'nın ultisinden kaçmanın en iyi yolu bu şekilde bence.
İşaretledim.
Şu oku Kore'de de kesinlikle kullanın. Bak gösteriyorum. Şu anda yakınlaştırdığım yerde aynı o şekilde hizalayıp iki charge doldurup atıyorsunuz.
Chamber'ı vursanıza ya.
Gördünüz aga.
Cypher burada.
Yani gerekirse round'u kurtarırız.
Ben vurdum Clove'a. Yakın.
Siz de ucuz ve güvenilir web almak istiyorsanız linkim aşağıdaki açıklama kısmında. Referans linkimden alışveriş yaparsanız bana büyük destek olmuş olursunuz. Bazen beyin oluyor ama eğim olmuyor. Bu görüşü biliyorlar artık ya. Direkt şöyle atacağım. Ara var. Bak yemin ediyorum bu görüşü rastgele bir şekilde buldum. Şakasız 5-6 round boyunca bunu tekrar yapabilmek için denedim. Şakasız. Ananı sikeyim, kendi kendine buldum lan line-up'ı.
Bu şaka işinde yok.
Söylüyorsun bu arada.
Bak şu hareketi her yaptığımda Vıtıcın aklıma geliyor. Korot'ta Odin oynayın. Bak Odin Sova kombosu mükemmel bu arada.
Solundan geliyor bir.
Yani sürekli yeteneklerimize güvenecek halimiz yok, değil mi?
Etkisiz. Temiz.
Ne yapıyorsunuz lan?
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı 31.